Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz tip A USB üzerine kurulu olan bir lamba, bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu ister şöyle USB çıkışlı bir adaptör, isterseniz şöyle bir powerbank ile çalıştırabilirsiniz. Veya hani USB'nin olduğu her yerde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta bu 5 voltta çalışıyor. Hemen şöyle bir deniyoruz. Taktık. Şimdi powerbank'in düğmesine de basıyorum. Evet. Şu an yanıyor arkadaşlar. Çok belli olmasa da, çünkü şu an kameranın ışığı da yanıyor. Ondan dolayı yani pek belli olmuyor. Ürünün sitede geçen özelliği 5 volt 1 amper, yani 5 watt olarak geçiyor. Ama 5 watt olduğunu pek düşünmüyorum. Şimdi size içini de göstereceğim. Bu burada dursun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane daha var elimde. Bunun üst kapağını çıkarttım. Bakın şöyle. Gayet basit bir şekilde çıkıyor zaten. 4 tane dişi var burada. Şimdi içine 2 tane şöyle görmüş olduğunuz gibi SMD led var içinde. Ya bu güçlendirilebilir. Burayı sökersiniz. Direkt 1 wattlık veya 3 wattlık ledler var. Ondan atarsınız. Bir de direnç bağlarsınız. Çünkü 5 voltta çalıştıracağımız için. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışır o zaman. İsterseniz bunu RGB'ye de çevirebilirsiniz. RGB ledler var mesela. Onlarla da hani renkli olarak yaparsınız. Gece lambası veyahut da bazı alanları renklendirme açısından güzel olur. Açı bunu böyle açık koyalım. Bu şekilde dursun. Bunu da çalıştıralım arkadaşlar. Şu an powerbank elektrik veriyor. Açık yani. Bakın şu an çalışıyor. Bazı internet sitelerinde mevcut arkadaşlar. Benim aldıklarım PowerMaster PM20920 model olması lazım. Ufak tefek yani çantanızda, cebinizde, arabanızda bulundurabilirsiniz arkadaşlar. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.